Ünlü ve başarılı oyuncular 15 yıldan sonra birlikte buluştular ve bu defa Netflix filmi olan Last Call for Istanbul filminde buluştular. 26 Kasım'da yayınlandı. İlk kez olarak Netflix'te yayınlanan bu film herkes tarafından çok sevildi. Mehmet ve Selin karakteriyle ekranlara geldiler. Ve bizler de filmden kamera arkası yeni görüntülerle karşınızdayız.